Herkese tekrardan selamlar dostlar ve bugün G T A San Andreas oynarken sohbet muhabbet edeceğiz. Ee, yanımda Musti var. Merhaba Musti.
Merhabalar arkadaşlar.
Ee, evet şöyle San Andreas oynarken harbiden bir sohbet edeceğiz, muhabbet edeceğiz falan. Yalnız abi ben bu büyük ekrana harbi hiç alışamayacağım herhalde.
Abi San Andreas'ı da bu arada bayağı oldu ya, değil mi?
<laughs> Evet, bayağı oldu ve ben hani hep hep küçük ekranda oynadığım için şu an büyük ekran, bu ekran abi çok büyük geliyor.
Beraber yan yana oynamayalı.
<laughs>
Abi küçük ekran derken izleyicilerimize açıklar mısın? Küçük ekran nasıl yani?
Ee, evet ya, bildiğin yani izleyiciler için çok şey yapmaz yani.
Küçük ekran.
Bildiğin dizüstü bilgisayarımda oynuyordum ben ve yani bayağı şeydi yani bu, bu ekrana göre bayağı küçüktü, öyle söyleyeyim.
Laptop.
Yani gerçekten hani, e, bayağı küçüktü.
Evet. Benim arkadaşlar eski laptop da bu arada gerçekten hani o da küçüktü ama ondaki küçüklüğü geçtim, ısınma problemi.
Neyse.
Yani o ısınma problemi Mount yo ondan önceki şey e, şey ondan sonraki.
Evet. Oğlum o yanıyordu ya, değil mi? E, patlayan bilgisayardan sonraki değil mi?
Çünkü aynen o patlayandan sonraki o da yine aynı şekilde bayağı bir ısınıyordu ediyordu ama ondaki tek problem de ben mesela video falan da o dönemler çekerken şeydi abi, o kasıyordu.
O pa- <laughs> Evet evet.
Yani o baya baya kasa kasa oynuyorduk böyle.
Hmm, evet. O bilgisayar oğlum bayağı şey kötü lan. <laughs> Abi o bilgisayarda o bilgisayarda bildiğin Minecraft falan bile kasıyordu.
<laughs> Dramları hatırlıyorum da. Mount and Blade Warband oynuyoruz. Bilgisayarın kendine hayrı yok ama. Böyle <laughs> askerler oynayamıyoruz yani.
Evet. Böyle her oyun, aynen her oyun kasıyor böyle. Mount and Blade kasıyor falan, her şey kasıyor ya.
Mount and Blade Warband'in ben yüksek grafikli bir oyun olabileceğini yeni bilgisayarda ilk kez öğrendim. Abi Warband'i en yüksek ayarlarda oynayınca ben oyunu tanıyamadım.
Evet oğlum harbiden.
Bannerlord giriyorsun oğlum sanki yani.
Harbiden ciddi manyak bir şey oluyor. Yani fa- farklı bir oyun oluyor sanki.
Değil mi? Öyle oluyor ve hani şey bu arada mesela farklı bir oyun oluyor hani çok güzel oluyor falan diyoruz. Harbiden abartmıyoruz çünkü abi o sene bir de oynadığını düşünsene daha da şok olursun lan. Hani o seneden bu grafikler.
Evet.
İnanılmaz değil mi ya? Çok ilginç ya.
Gerçekten yani
Warband hani yılların oyunu böyle herhalde.
iki bin on yılında falan çıkan bir oyun.
Evet.
Ve harbiden inanılmaz. Neyse ya, burada kısaca hani iki bin yirmi beş Ekim ayında yine ve hayattaki durumlarımızdan az çok bahsedelim. Ee, ben normalde üniversite üçüncü sınıfa geçiyordum. E, yirmi iki yaşına gireceğim. Bu arada yirmi iki yaşımı dolduracağım yani Ekim, yirmi Ekim günü geldiğinde. E, ve şeyden işte kısası, e, <laughs> uzun hikayenin kısası hani, e, kırk dört bin sıralama yaptım sayısalda. Sonrasında hani, e, tutkumu yanlış hesapladım. Yani benim aslında hatam tutkumu takip etmek olmadı, tutkumu yanlış hesaplamak oldu. Ben dijital oyun tasarımına ilgim var diye düşündüm ve o yüzden dijital oyun tasarımı seçtim. Çünkü, e, yani biraz da böyle çok non para odaklı bir anlayış oldu. O da çok doğru mu bilmiyorum. Hani şey parayı tamamen boş verdim yani kısacası. Hani ve, e, sevdiğim iş olsun dedim. Ama sonrasında o bölümde sevmediğimi fark ettim. E, ve sonrasında artık çok geç oldu zaten vesaire. E, o noktadan sonra hani neden şey yapmadım? Hani neden, e, değiştirmedim yani üniversite bölümü falan. E, kısacası çok geçti ya zaten. Bir kere girdim. Yani tekrar hazırlamam gerekiyor sınava.
Evet.
E, bir sonraki sene puanın düşüyor zaten ya da bir sonraki sene hayatta hiç kullanamıyorsun yani direkt o kırk dört bin sıralamayı falan ve e, bir de kaldı ki benim o dönemde deli gibi şeyim vardı yani girişimcilik hayallerim vardı yani online iş kurma hayallerim. Ki şu anda da var bu arada, şu anda da hala online bir işle uğraşıyorum ama e, dediğim gibi o dönemde hani da, çok daha kısa bir sürede başarıya ulaşabileceğimi düşünüyorum ve o şekilde e, ayrılma. Ekstrası zaten şeydi yani kötü bir bölümde yani dijital oyun tasarım ve benim tutkum da yokmuş meğersem buna yanlış hesapladım ya tutkum ve e, hani çok dediğim gibi salakça hatalar yaptım ama bu hatalara sadece şu e, şartla değecek. E, şey yani e, bu kişisel gelişim kanalıma hani finansal özgürlüğe ulaşırsam eğer, ulaştıktan sonra o zaman işte değmiş olacak yani.
Hı hı.
O zaman harbiden hani kırk dört bin sıralamayla ilk hani tıp falan seçmemişim diyeceğim. E, o zaman hani gerçekten tam olarak değmiş olacak. E, ve aslında bence şimdiden değdi. Çünkü pratik kişisel gelişim yolcu yani girişimcilikle birlikte falan bayağı ruhumu olgunlaştırdı bu yani. Bir nevi hani bu iç odaklılıktan falan bahsediyorum mesela. Efendim. Ha, tamam bir şey olmaz ya. Ver ver. Şu an çok işim yok zaten. Evet abi videoda ne kadar faildi bu arada. Neyse. Ee, e, yani kısacası hani
Arkadaşlar kusura bakmayın, videoya böyle devam edelim.
<laughs> videoyu böyle o şekilde şey yapıyorlar. Ee, evet, bu arada şöyle save alalım da abi canımız bir dolsun.
Benim babam geldi ama.
<laughs> Yani neyse yani e, kısacası hani aldığım dersler onlar oldu.
<laughs>
Yani iç odaklılık, hani iyimser olma, hayata iyimser bakma ama böyle bir yandan da anlık dopaminler, yani böyle dış dopaminlerle kendini kandırmamak. İşte atıyorum hızlı bir finansal özgürlüğe ulaşma gibi e, veya işte hızlı bir şekilde e, bir başarıya ulaşma gibi, hızlı bir şekilde sosyal çevre, e, hızlı bir şekilde benim benim için şeydi işte hızlı bir şekilde finansal özgürlüğe ulaşma ve e, hızlı bir şekilde şey böyle hani ideal bir kız bulup hani onunla evlenme falan. E, ki çok erken hayaller bunlar yani on dokuz yaşa göre ve e, o iki bin yirmi üç yılında kısacası on dokuz yaşındaydım.
Daha hayata hani başlamadan hızlı bir başlangıç istedim.
E, daha aynen öyle. E, evet, yani çok vardı ve bu arada bu oyun sesi niye bu kadar açık ya? Neyse videoya gitmiyor zaten. Videoda kıstım da. E, yani hani erken bir şey. Yani birazdan hayatın kendisinden zevk almak gerekiyor. Hızlı büyümeye çalışmak gerekmiyor. Ya aksiyonlar anlamında hızlı büyümek gerekiyor. Yani aksiyonlar anlamında atıyorum oyun atmak yerine faydalı aktivite yapmak anlamında. Dış, dış hırslar yapmamak gerekiyor. Yani gerçekten dış hırslara sahip olursan eğer böyle güçlü dış hırslara.
Hayata yönelik hareketlerinizi doğru seçmeniz gerekiyor da denebilir bu noktada.
Aynen. Öyle de denebilir yani harbiden. Ee, üst, Üstad Musti'den güzel sözler.
Biraz ciddileşelim.
<laughs> Burada nasıl bir şey yapalım? Şöyle bıyık. Aa, bıyık çok çirkin ya.
Abi e, şey tarzı yapsana. Kafana göre takıl tarzı.
Aynen. Ben, ben mesela <laughs> Kafana göre takılacağım.
<laughs> Aynen. Kafana göre. Ne yapacaktın çok merak ediyorum. <laughs> Aynen öyle.
Ee, <laughs> e, beş yüz diyor.
Kafana göre takıl. Ya bence afro afro değişik duruyor ya. Ben bunda üç yüze falan bir şey alınıyordu sanki. Bak hangisiydi ya?
Şu mu, sen şunu çok seviyordun galiba. Dur şu galiba. Yok, bu değildi gerçi de.
Bakayım be.
Yok, senin dediğin oğlum.
Ya bir şey vardı.
Senin dediğin beş yüzlük bu arada.
O beş yüzlük değil mi? Ben para toplayıp onu yaptırıyordum. Şunlardan bir tane.
Şu falan diye.
Flat top olabilir.
Şunlardan bir tanesi.
Ben flat e, flat top diye hatırlıyorum. Bakayım bir. Evet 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 flat top.
Oğlum çok kötü.
Ben full kendi save'imde bunu yapıyordum ya.
<laughs> Ha şu high fade.
Tam keko.
Evet, high fade de olabilir bak. Bu da güzel diye hatırlıyorum. Nasıl?
Ha bu fena değil.
Futbolcuya benziyoruz abi harbiden.
Bu güzel. Oğlum bu senin saçına benziyor lan.
O ciddi harbiden öyle bu arada. Şeyler yok falan.
Harbiden ha seninkine benziyor.
Bence yapalım bu arada.
Evet.
Ee, harbiden hani, e, bilmiyorum, cool bir saç stili oluyor.
Ama senin biraz daha böyle bir yıl iki sene önceki hali çünkü biraz daha buralar seyrek değildi böyle.
Evet.
Ha, biraz daha şey vardı.
Aynen, biraz daha seyrekleşti ya oralar falan.
Evet.
Ee, evet. Şöyle. Abi hayır, burada burada buraları da geçemiyoruz ya asla.
Ben inatla tıklıyordum ya.
Evet değil mi?
<laughs> Sürekli abi.
Sen full şöyle yapıyordun.
Sürekli.
Yani full böyle tık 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 yani geçmeye çalışıyor.
İşte odak süresinin düşmesi buradan anlaşılıyor.
Evet harbiden. Bak oradan bile ders çıkardık. Ciddi söylüyorum.
Abi
Yani harbi odak süremiz o kadar azalmışken şu sahneyi bile bekleyemiyoruz ya.
ya kusalım. Pizza yiyip yiyip kusalım.
Abi ne diyor bu ya?
Obez yapalım ya karakteri. Harbi bak.
<laughs> Oğlum çok C J hak ediyor ya.
Obez yapalım. Hak ediyor C J. Obez olmasını.
O kadar o kadar.
O bütün insanların canlarının şeyini. Kaç tane pizza elinde kusuyordu ya bu?
<laughs> Abi şey e, bilmiyorum bayağı yerinde kusuyordu. Abi şey geliyor aklıma. San Andreas oynayınca aklıma şey geliyor ya. Şu böyle senin bana attığın bir meme ne vardı böyle TikTok üzerinden çok yıllar önce tabii. Şey e, kısacası meme şey dedi. S, S- işte e, neydi yani o bir kişiyi kurtarmak için on altı kişiyi öldüren ambulansa bu ambulans denir böyle ve San Andreas ambulansı. <laughs> O kadar güzeldi ki ya harbiden. Bir kişiyi kurtarmak için.
Etrafa vura vura geliyor falan böyle.
Evet evet. Bir kişiyi kurtarmak için yirmi altı kişiyi ezen ambulans bu ambulanstır ve San Andreas ambulans. <laughs> Oğlum gerçekten öyle bu arada ya. Yüzde yüz öyle ya. E, bu arada biz San Andreas abi.
Ben burada ölmüştüm onu hatırlıyorum.
O harbiden değil mi?
<laughs> Ben burada ezememiştim.
Sen burada ölmüştün.
Pompalı tüfekle öldüm.
Böyle ne yapmış? Ne yapıyor? Dışarı çıkıp böyle aynen böyle dışarı çıkıp hani yumruklamayı falan çalışmıştın, onu hatırlıyorum.
Beni öldürmüştü abi.
Böyle bayağı yumrukla falan ezmeye çalışmıştın. Seni öldürmüştü diye. Daha doğrusu şey.
Allah'ım çok rezil. Çok acemiydim ben.
Daha doğrusu şeyi hatırlıyorum. Ben orada böyle az canın kalmıştı. Adamı öldürmüştün ama bayağı az canın kalmıştı. Sonra şurada ballılar mı ne böyle sana sıkıp ve şunu hatırlıyorum hatta. Tam şurada saklanıyordun hatırlıyorum. Tam böyle şurada saklanıyordun hani ve ballılar gelmiş şuradan öldürmüşler.
Abi ama e, çok kötü ya.
<laughs> Çok harbiden.
<laughs> Çok acemi dönemlerim ama onlar. Ya bu kadar da şimdi şöyle mod.
Evet, kesinlikle şu an öyle oynamıyor zaten.
Kendim e, oyunu dört kez bitiren arkadaşımın yanında bulundum falan. <laughs> Abi dört kez oyunu bitirmedim şimdi kıvırmayayım yani.
<laughs> Yani evet.
Oradan da bir şeyim olmadı, artım olmadı ama
Ee, ve kesinlikle bu arada Musti'nin oynayışı iyileşti abi.
ellinci göreve kadar geldim. Dikkatini cımbızla çeker ya.
Evet, çeker ya abi, ellinci göreve kadar geldi.
Çeker ya. <laughs>
<laughs> ellinci göreve kadar geldi ya, onu söyleyeyim.
Ama dur dur yapıyor orada. Kırmızı yanıyor. Niye devam ediyorsun?
Oo.
Ceza yazayım mı şimdi sana? Şimdi trafik cezası yiyeceğim.
<laughs> Tamamen bo- bomboş konuşuyor ya. Abi burada arkadaşlar Musti'nin oynayışı kesinlikle çok iyileşti. Ya kesinlikle yani böyle ama yani bunu ga- garanti ed- edebilir biraz.
Göreceksiniz. En zor görevi bana vermeni istiyorum böyle en zor.
<laughs> Evet.
Basket attığımız o görevi versene.
Basket attım.
<laughs> Öyle bir görev yok.
Öyle bir görev yok ya. Tamamen sadece şu sahneyi hatırlıyor, anladın mı?
Öyle bir görev yok.
Şuradaki sahnede basket oynuyor o kadar.
Az önce evet. Basket.
Evet ya harbiden. E, ya burada ve Musti'nin de hayattaki konumu şu ya kısacası. E, ya Musti şu an evsiz yani. Hani dışarıda yaşıyor. <laughs> E, yani şaka yapıyorum arkadaşlar, Musti'nin <laughs> değil mi?
Böyle bir girişi hiç beklemiyordum. Şey diyeceğiz sandım ama bu arada gerçekten. İşte G T A'da çok başarısız falan <laughs> diye başlayacağım.
Yani şimdi orası da var yani. G T A'da başarırız ama o ayrı.
O yüzden ben oynuyorum arkadaşlar. <laughs> O yüzden ben oynuyorum.
Burada şey, bazen Musti'yi de oynatacağım arkadaşlar ya.
Ha,
Böyle bir intihar yapacağız yani. Böyle biraz challenge olsun diye Musti'yi de oynatacağım yani.
maalesef. <laughs>
<laughs> Yani harbiden. E, yani neyse Musti'nin konumu da şu şekilde kısacası.
Ama lan niye durduk yere bir yıldız geldi?
E, ya şu adamı ezdim ya, salak gibi orada adamı ezdim o yüzden.
Adam mı ezdi? O ben hiç o esnada şey yapmadım, takılmadım.
E, ya zaten sohbet ediyoruz arkadaşlar. Harbiden çok boş yapıyoruz ve ya ölmeyiz oğlum, manyak mısın ya?
Hay ölmeyiz değil mi? Vallahi <laughs> İnşallah ölmeyiz.
<laughs> Bilmiyoruz.
Arada falan kalırız abi.
E, ya e, neyse kısacası Musti'nin konuda şöyle kısacası yakın tarihini anlatayım ya Musti'nin de. E şimdi Musti normal bir liseliydi ya, tamam mı? Yani normal liseyi okuyordu. Çok bir hedefi yoktu ya vesaire. E, <laughs> çok bir hedefi yoktu. Çok bir, tam bir hakaret cümlesi gibi oldu. Çok bir hedefi yoktu. <laughs> Yani yaşıyordu hani, öyle söyleyeyim. Yaşıyordu hani.
Yaşıyorduk.
E, oyun falan atıyordu. <laughs> Sonra ya Musti'nin kısacası şey yaptı. Yani hayali veteriner olmaktı aslında başta.
Fazla özet geçiyor şu an arkadaşlar. <laughs> Çok kısa kısa.
<laughs> Fazla özet yani. Ee, yani a- hayali veteriner olmaktı ama sonrasında bundan vazgeçti ve e, girişimci olmayı tercih etti ve e, yani kesinlikle benden etkilenmedi ya burada zaten. <laughs> E, yani ve yani Musti'nin hayali şeydi kısacası YouTube'dan YouTuber olmaktı. Yani YouTube'dan oyun videoları çekerek hani e, finansal açıdan bir özgürlüğe ulaşmaktı.
YouTuber.
E, ve gerçekten Musti'de bu arada YouTube geçmişimiz var ya bizim yani ikimizin de gayet bayağı büyük YouTube geçmişi var.
Evet. Harbi lan bayağı yıl oldu artık.
E, iki bin on altıdan beri ikimiz de video çekiyoruz bu arada. Burası şaka değil ya gerçekten.
Ama bu arada şöyle yani çocukluk videolarıyla başladık. Yani tabii herkes gibi.
Evet.
Öyle şey gibi değil yani.
Yani çocuktuk aynen yani.
Hani harbi hep profesyonellik falan değil abi.
Aynen çocuktuk yani gidip böyle bildiğin şeyden video çekiyorduk ya işte. O şeyden hani e, video çekiyorduk ya bildiğin.
Ki hep profesyonellik derken şunu kastediyorum. Ee, YouTube bilgisi konusunda sıfırdık o dönemde.
Evet.
Şu anda da hani o kadar o kadar da yine profesyonel değiliz.
Ya abartı değiliz ama yine idare ediyoruz yatıyorum.
Hep bir şey öğreniyoruz.
Videolarımız işte yüz, yüzlerce izleniyor, binlerce izlenebiliyor vesaire hani.
Aynen.
Yani tabii ki hani e, fena sayılmayız ama hani e, dediğim gibi eskiden bayağı acemiydik. Hani sen hatta direkt çocuktun ya anlatıyorum. Yani harbiden bildiğin şey oyuncak falan oynuyordu ya <laughs> Mustafa videolarında harbiden.
Evet abi. Bayağı.
Hani.
Ya o kadar çocuk olmasam bile teknik olarak ben daha yeni yeni falan çocukluktan çıkıyorum ha. Ya on sekizime daha gireli çok az oldu.
Evet harbiden hani e, evet hani bayağı ya yeni yeni harbi bu arada hani on sekiz yaşına yeni girdi ya daha düşün. Yani on sekizi yeni doldurdu.
Evet, ben de bu olay bu YouTube vesaire olayı ve hani mesela bir konuda kararlılık olayı bayağı erken başlamış.
Evet.
Ben onu fark ettim. Oğlum ben on dört yaşındayken falan herhalde para kazanıyordum. on beş yaşında böyle şeyden.
Evet. Tabii TikTok'tan falan yani.
TikTok'tan <laughs> para kazanıyordum lan.
E, gerçekten ve e, sonrasında kısası aynen biz böyle videolar konusunda yavaş yavaş yani kendimizi geliştirmeye çalıştık. Yani yavaş yavaş yani atıyorum normal videolara geçtik ya kamera karşısında çekilen videolardan. Atıyorum ben Mobizen'den falan video çekiyorduk vesaire. Mobil oyun videoları falan çekiyorduk başta. Sonra öyle öyle işte uzmanlaştık yani iki bin yirmili yıllarda biraz da ciddiye almaya başladık ya bu işi. Biraz da edit yapmaya falan başladık ya özellikle iki bin yirmi dört yılında. iki bin yirmi dört yılına kadar yani edit yapmıyorduk yani tamamen düz oyun atıyorduk yani oyun atıp sonra videolarını atıyorduk. Ama hani konuşma yeteneğimizi falan hani <laughs> yine klasikçeye geçmeye çalışıyorum.
Ya ben denerim abi.
<laughs> Yani e, yine hani şeydik hani kısacası.
Hastalık.
Yine oyun atıyorduk ama konuşma yeteneklerimizi de geliştiriyorduk bir yandan. Yani iki bin yirmili yıllarda hani atıyorum akıcı bir şekilde konuşmayı falan öğrendik. Yani normalde bizim videomuz neydi hatırlıyorsun değil mi? Böyle konuşuyorduk böyle herkese merhaba arkadaşlar sonra bir boşluk var ya böyle hiçbir şey demiyoruz sonra. O videoda tepki vereceğiz hatta ya. O videoda bir izleyeceğiz yani vesaire.
İzleyeceğiz.
E, ben burada no no
Bu videoya yüz like gelirse,
Evet, yüz like gelirse izleyeceğiz ya.
yüz kişi izlemesi bile mucizeyken yüz like isteme cesaretinde bulunan Musti için bir like tuşuna basarsanız sevinirim arkadaşlar.
Evet. Abi o kadar istemiş ki ya like dilen.
Bu ses inşallah duyulmuştur bu arada.
<laughs>
<laughs> Şu an o kadar sessiz konuştum ki.
Evet. Ee, neyse ya, harbiden.
O kadar böyle sessiz konuştum ki. Yani duyulmamış bile olabilir yani, o kadar söyleyeyim.
Evet bayağı sessiz konuştu ya.
Aa, tabanca mı vardı sanki bir tanesinde? Ben o tabancayı beş yüz metre öteden bile görürüm.
Büyük ihtimalle sen şu an yumruk atıp öldürüyorsun.
Evet abi.
<laughs> Dur lan hadi ben de Musti'nin yolundan gideceğim ya ben de. Şöyle.
E, bıçaksız böyle direkt arkadan gelip boynunu <laughs> öyle bir şey yok değil mi?
Evet ama işte şey bıçağı, bıçı, bıçağımız yok ya.
Arkadan alamıyorsun.
Bıçak olsa alırdık da.
Evet. Yo yo, ben şakasına hani o animasyon bıçakta var ama düşünsene yumrukla böyle boyun kilidini alıp kıt diye böyle kırmak falan.
Hmm, evet. Harbiden. Bu arada biz bu oyunda bayağı detaylı biliyoruz oğlum. Harbiden ne, hangi yıldan beri oynuyoruz ya?
Ya bu oyun evet çok eskiden başlamıştık. Aslında pek hani küçük yaştaki insanların da böyle yaşına uygun bir oyun falan da değil ama abi eskiden böyle daha sanki bu olaylara takmıyordu.
Çok takmıyorduk ya zaten.
Aynen.
Aynen.
Şu an günümüzde özellikle böyle ebeveynler çok şey ya. Bu konuda böyle çok titizler ya, hatırlıyorsundur. Ya şey biliyorsundur daha doğrusu.
Evet. Aynen böyle işte kan akmayacak.
Hatırlıyorsun.
Ya o, de, o dönemde de öyleydi zaten oğlum ya. Zaten o dönemde hatta e, yani şöyleydi.
Harbi mi?
Aynen sen belki aşırı çocuk olduğun için hatırlamıyorsun da yani bayağı şey falan diyorlar işte Minecraft'ın banlanmasını falan isteyenler vardı. Yani bildiğin Minecraft'ta ne diyorlar biliyor musun?
He öyle. Evet.
Yani oyun şiddeti teşvik ediyor diyorlardı kısacası. Yani oyunda vurmak falan var yani.
Hatta benim dediğimin tam tersi bile oluyor olabilir şu anda. Yani şu anda tam tersi. Oyunlara artık hiç takılmıyor bile olabilir hatta ebeveynler.
Evet. Yani bence de mi?
Eskiden daha çok takılıyordu ya.
Ya eskiden bayağı takılıyorlardı hani. E, hatta şey şeyi hatırlıyorum ya böyle bildiğine şey gösteriyorlardı kısacası hani. E, böyle bildiğin şey var ya Minecraft'taki redstone var ya Kızıltaş. Bildiğin Kızıltaş gösteriyorlar ve diyorlar ki aa işte şey e, kan işte bakın hani görüyorsunuz hani kan yani hani oyunda.
Evet abi.
E, ama ben çok şeydi <laughs> salakçaydı ya gerçekten yani o kadarı. E, yani mesela bu oyunda G T A'da görüyorsun abi adamın kafasına sıkıyorsun kan falan çıkıyor yani. Mesela bu oyunları da oynuyorduk ki biz ya.
Ama bu oyun artı on sekiz.
Ya evet, evet ve yani biz mesela küçük küçük e, küçük yaştayken oynuyorduk hani mesela biz bu oyunu hani çok etkilenmiyorduk hani dediğim gibi hani kalkıp e, yani şey böyle şiddet falan yapasımız gelmiyordu hani atıyorum.
Bu oyun harbi artı on sekiz yani. Aa sopa. Sopayı al abi. Tabii ki ya. Ya etkilenen çocuk diye bir kavram e, var olamaz.
Abi, bu arada şu araç bizim favorimizdi hatırlıyor musun?
Aa, tabii ki ya. Bu ara çok iyi abi.
Abi bu araç bizim favorimizdi ya.
Siyahla böyle hafif alevli bir şey yapıyorduk.
Evet evet.
Allah'ım ne kadar değerliydi gözümde lan.
Aşırı güzel oluyordu ve onu da yapacağız bu arada. Abi bak yürü git ya şuradan.
Tabii ki yapacağız.
Lan silahı var.
Oh, oh!
Abi silahı var.
Silah var.
Abi çok unutmuşum ya bu oyunda şey falan. Ya harbiden hani.
Oğlum arabaya çarptı şu.
Oğlum adam silah.
Ya şunu yakala.
<laughs>
<laughs> Kinlerim. Abi
Abi adam boş silah çıkardı şaka gibi ya. Yani ne kadar şansı var ki. Abi rastgele bir adam bak rastgele yani.
evet ölümü atlattıktan sonra şöyle
Evet bence bir yerde yemek yiyelim çünkü ya öleceğiz yani biz.
harbi görevde ölürüz ha şimdi.
<laughs> Bu canlar bir öleceğiz. Şurada zaten pizzacımız var.
İçeride zırh yok muydu lan sanki? Zırh veriyor muydu bu görevde?
Yok bu görevde vermez.
O bu değil değil mi? Ha bir A V M soygunu falan tarzı böyle bir A V M'de çatışma vardı. Her yerde zırh.
Evet.
O göreve bayılıyorum.
O görev var evet. Bayılıyorum.
Bayılıyorum.
<laughs> Hatırlamıyorum biraz. <laughs> Ya, e, bu arada şey ya bu oyunda gerçekten en iyi şeylerden bir tanesi.
İki tane yemek ya.
Aynen. Yani bence de yani bu oyunda e, en gerçek şeylerden bir tanesi abi harbiden e, oy, görevin ortasında yemek yiyebiliyorsun.
İki dolar iki dolar.
Yani mesela bir oyun şey demiyor sana. Aa işte sen görevdesin hani şu an böyle giremezsin falan demiyor. Harbiden hani girip hani yiyebiliyorsun yani bu şekilde hani canını doldurabiliyorsun.
Yani evet öyle bir şey de var.
Neyse bu arada şey Musti'nin hayat hikayesini anlatırken çok geride kaldı. Neyse zaten Musti YouTube işine falan girdi yani. Bir önceki sene şey yapıyordu vesaire hani. E, YouTube'a hani e, başta full rastgele oyun videoları atıyordu. Sonra işte e-futbol iki bin yirmi dört yılında e-futbol videoları atmaya başladı. Ve o videolar iyi izleniyor falan ama bir yerden sonra sıktı yani tabii vesaire ve yani sonrasında hani oyun video çekmeyi bıraktı hani ve şu anda da bir yorum kanalı var ve e, üniversite olarak da işte Sözel'de dört yüz bin sıralama yaptı. Yani hiç çalışmadan hani e, bu sıralamayı yaptı ve Ee,
Yani zaten çalışmanıza da çok gerek olmayan bir sıralama. Ya çalışmanıza hiç gerek olmayan bir sıralama.
<laughs> Sayısalda dört yüz bin sıralama yani gerçekten çok gerek yok.
Şey sayısalda değil, sözelde.
Ee, e, sözelde pardon ya.
Sözelde daha da kötü. Yani onu da söyleyeyim.
Ee, <laughs> evet, evet.
Daha daha kötü yani. Sözelde.
Ee, ve hani hiç yani adam çalışmadan girdi bildiğin salladı ya rastgele soruları bu arada. <laughs> Bildiğin.
Ama abi yani e, şükürler olsun ki ya iyi bir şey oldu ya.
Evet gerçekten hani oldu yani.
Hani bence bak senin en başta söylediğin şey bak bu arada bugün aklıma gelip de sana söylemeyi unuttuğum balkondaki bir diğer şey de şuydu.
Evet.
Biz balkonda da sohbet ettik bu arada. E, şeydi bak şuydu. Ben abi aslında senin sürekli söylediğin o söze hiç inanmıyordum yani. Sürekli diyordum ki abi olur mu öyle şey yani e, nasıl daha hayırlısı olacak diye. Abi insanın hayırlısı olsun lafına daha da değer biçmesi lazım biliyor musun?
Bence de.
Yani ne olsun hayırlısı olsun. Hayırlısı olsun lafı kadar doğru bir şey ben görmedim abi.
Çünkü hani kim, kimse bilmiyor ki. Mesela şu an Musti yeni medya mı o tarz bir bölüm seçti değil mi? Yeni medya.
Evet.
O tarz bir ismi var ve yani belki uzun vadede bu daha hayırlı olacak. Hani çünkü sonuçta sosyal medya geleceğin yani gelecek sosyal medyaya ait ve e, yani hani Musti bu konuda zaten uzman yani sayılır ve daha da hani uzmanlaşacak hani.
Ha, ben ama mesela şey konusunda da öyle diyorum. Bak şöyle bir şey diyordum. Hani ben diyordum ki başka bir şehirde okumak konusunda abi başka bir şehirde okumak garanti hani daha iyi bir seçenek falan işte veya seneye ben mezuna kalırsam abi tabii ki o daha iyi bir seçenek falan diyordum ya.
Evet.
Fark ettiysen şu anda belki de en iyi seçeneğe bu şekilde ulaştım. Hani en iyi seçeneğe şu anda farkında olmadığım bir şekilde zamana bıraktım.
Evet. Çünkü hani mavi diploma falan aldı yani. Ma Aynen hani mavi diploma da bu arada şey yani zaten hani Avrupa Birliği'ne gidebiliyorsun.
Vakte bıraktım.
Yani o diploma Avrupa Birliği'ne geçerli oluyor.
Evet. Bunu ben de ilk kez öğrendim ve ilk kez sanırım değil mi sen de öğrendin yani mavi diploma dedim.
Evet. Yani ben de ilk defa öyle bir şey duydum ve yani uzun vadede daha hayırlısı oldu hani belki yani ve yani o yüzden hiçbir şekilde bilmiyorsun hani hangisinin hayırlı olacağını. Mesela biz diyoruz ya şu an kırk dört bin sıralama yaptım ben sayısalda ve sonra bu sıralamayı harcadım. İşte çok kötü bir şey gibi duruyor. Belki de bu online iş abi yarın bir gün başarıya ulaşacak ve e, hani sonunda böyle şu, yani dua edeceğim.
Evet yani.
Hani iyi ki hani de- diyeceğim ki hani iyi ki gerçekten hani şey yapmışım hani e, o, o şey böyle ağır bir üniversite bölümü seçmedim. Çünkü ben üniversitede tıp seçebiliyordum. Şey İstanbul'da İstanbul'da tıp seçebiliyordum. yüzde yüz bursla işte diş hekimliği bilmem ne falan seçebiliyordum. Her şeyi seçebiliyordum ben neredeyse. yüzde yüz bursla ya bu arada. Yani diş hekimliği, eczacılığı çok rahat seçiyorum yüzde yüz bursla İstanbul'da.
Evet.
Ee, devlet üniversitesi değil tabii o kadar değil ama yani genel olarak sadece yüzde yüz burs seçebiliyorum ve e, yani bunu hani elimin tersiyle ittim ve yani belki ileride hani bunu şey olarak göreceğiz. Yani vay be hani iyi ki böyle bir şey yaşanmış diyeceğiz.
Abi şöyle
Yani.
hayatta elinizden geldiği kadar en doğru kararları verin ve bazen de harbiden akışına bırakın ya. Hani akışına bırakın hayatın ne göstereceği hani başka bir şekilde yani ne yaşayacağınız hiç belli olmuyor yani bu hayatta ve E, sizin için en hayırlısı olacağında zaten kader dediğimiz sistem bu şekilde oluşuyor.
Evet.
Yani o bir şekilde mesela işte sen böyle bir bölümden işte bu bölüme giriyorsun. E, farklı birisi de sallıyorum hani benim yerime şu anda devletten girdi ilk tercihlerde, anladın mı?
Evet.
Ha, hayat bir şekilde veriyor alıyor veriyor alıyor. Mükemmel bir denge var yani bence buna. Hani hayatta da çok kez hepimiz şahit oluyoruzdur yani ve ben gerçekten bu kader sisteminin de e, tabii yani hani inanç konusunda bir şey diyemem. O size kalmış bir şey ama e, çok dengeli olduğunu düşünüyorum. En azından bu konuda. E, kader sistemi çok güzel bir dağıtılmış e, olduğunu düşünüyorum Allah tarafından. Yani bilmiyorum, ben öyle düşünüyorum.
E, Yani e, ben bilmiyorum, bence de yani e, hani öyle e, bir de hani yani dedim ya ne olacağı biliyorum yani. Bizim kişisel gelişimle alakalı sıkıntı şu ya. Ben mesela kişisel gelişim kanalım var ya benim kısacası. Ben kişisel gelişim koçu gibi bir şeyim yani bir nevi. Kişisel gelişim okulum var ya yani içine giren insanlara koçluk falan hani vereceğim.
Evet.
Ee, ve yani şunu söyleyeyim. Yani kişisel gelişimin tek hatası herhalde o ya direkt hani. E, pratik kişisel gelişim tabii benim anlattığım kişisel gelişim yani şey değil yani mutluluk odaklı kişisel gelişimden bahsediyorum kısacası. Şey odaklı değil işte böyle sosyal statü ve güç odaklı değil. Ee, bu kişisel gelişimin tek şeyi sıkıntısı şu. E, yani nasıl hani Allah'ı ve kaderi biraz böyle çıkarıyor gibi böyle hani şahitten. Sanki böyle hani istediğin her şeyi yapabilirsin. Anladın mı? Yani istediğin her şeyi denediğin sürece yapabilirsin. Böyle bir şeye inanmıyorum ben yani. Bence hani kaderinde yoksa eğer bir şeyi yapamazsın.
Böyle bir şey harbi var mı?
Yani bence hani gerçekten öyle. Çünkü hani e, kaderinde yoksa hani ve bunu yabancı bir çocuk diyordu bu arada. Ciddi söylüyorum yabancı böyle şey e, tabii bu Hristiyan ya böyle bir çocuk ama bayağı şey politik böyle bir lider gibi bir şey ya kind of ve e, hani bayağı onu diyor işte kısacası. Bu kişisel gelişim olayı yani şeyi Tanrı'yı yani çıkartıyor olayın içine ve e,
Ben bu arada kişisel gelişimim hani e, bu tarz olayların da çok fazla içinde bulunmadığım için de direkt soruyorum o yüzden.
Evet ya bilerek değil bu arada. Bil- bilerek değil bu arada öyle söyleyeyim. Bilerek hani kişisel gelişim şey demiyor sana.
Evet. Hı.
İşte hani kader diye bir şey yok falan demiyor tabii ki de. Ama hani e, şöyle bir şey var. Hani kısacası hani e, biraz hani kaderi ve böyle hani Allah'ın nasibini falan ya böyle sana verdiği nasibi hani biraz şey dışına çıkartıyorsun. Hani diyorum hani her şeyi böyle iste, istersen her şeyi yapabileceğini düşünüyorsun. Hani değil mi? Kişisel gelişimdekiler falan atıyorum. Geleceği için çalışanlar. Yani bunu düşünüyor. Yani istersem her şeyi yapabilirim. Yani çalıştığım sürece her şeyi yapabilirim. Ama aslında öyle bir şey yok. Yani istediğin kadar çalış. Eğer hani kaderinde yoksa yani eğer hani Allah istemiyorsa hani senin başarıya ulaşmanı başarıya ulaşmıyorsun. Yani bir ton insan var bilgisayar mühendisliği oku- okuyorlar, kazanıyorlar ve iş bulamıyorlar sonunda. Ve asgari, son, hayatlarının sonuna kadar asgari maaşlı işte çalışmaya devam ediyorlar.
Evet.
Ee, yani bu biraz demotivasyonel bir konuşma olabilir yani ama hani doğru yani gerçekler bu ya bir yan hani sen sadece şansını artırabiliyorsun. Sadece hayatta hani başarıya ulaşma şansını artırabiliyorsun. Yani geri kalanı Allah'a bağlı ya tamamen. Allah istemiyorsa eğer senin başarıya ulaşmanı, eğer kaderinde yoksa eğer böyle bir şey ulaşmıyorsun. Yani istediğin kadar iyi üniversite bitir. Bütün yani sonunda işsiz kalıyorsun. Asgari maaşlı ölü son bir işte çalışıyorsun. Yani hayatın geri kalanını ölü son bir işte geçiriyorsun.
E, ben- bence böyle bir şey var yani gerçekten.
Abi save al. Gel şu bara gidelim mi bir ya? Gel şu hani hep gördüğüm e, bu oyundaki şu bara hiç gitmedim mesela ya.
Değil mi? Hani orada böyle ge- geçtiğimiz yani sürekli ve hiç yani gitmediğimiz.
Bir kız arkadaşımla falan hani bu oyunda gittiğimi hatırlıyorum.
Yani değil mi? Oyunda böyle kız arkadaşı falan var.
Değil mi? Oyundaki kızla görev mi vardı öyle bir şey.
Ee, hatta abi şöyle aynen ya hatta <laughs> değil mi?
Şuraya bir gidelim abi, sohbet sarmışken şöyle bir içelim ya orada. <laughs>
Dinden falan bahseder oyunda için. <laughs>
Abi, hayır ama oyun <laughs> takılalım diye ya.
Ama e, aynen ya. Ki zaten San, bu arada Sanders'ta da öyle bir şey yok abi. Harbiden Sanders'ta değil mi? Şeyde bildiğin arkadaşın, kız arkadaşınla gittiğinde yani kız arkadaşınla <laughs> değil mi?
Ya şart değil. <laughs> Ben öylesine söyledim.
Kız arkadaşınla gittiğinde içebiliyorsun abi oyunda neyse.
Evet.
Ee, aynen zaten biliyorum bu arada. <laughs> Abi troll olsun diye söylüyorum. Ee, abi şöyle bir girelim. <laughs>
Tam dinle konuşun bara gidiyor.
Değil mi? Saçma salak ya. Abi şu Atari oyunlarını hatırlar mısınız ya?
Aa oyunlar varmış. Aa bunları bu arada ben bunları harbi unuttum.
Harbiden. Evet.
Nasıl?
Abi çok kötü bu arada.
Abi uzay oyunu vardı.
Çok kötü ya. Gerçekten çok çok sıkıcı ya.
Ama o bu değil ki. O evdeki.
Aynen evdeki bu arada o.
Evdeki best ya. O evdeki çok iyi değil mi?
Evet. Bu arada abi bir şey satın alabiliyor musun?
PlayStation.
Abi çok merak ettim. Yok galiba öyle bir şey yok.
Bakalım.
Şeyi hatırlıyorum. Şey var. Şu adamla V S atabiliyorsun. Şu adamla.
Oha.
Ama abi çok sıkıcı ve yani genelde kaybediyorsun zaten. Yani çünkü bildiğin billboard atıyorsun mesela.
Dövsene şunu bir ya.
<laughs> Gereksiz de.
<laughs> Durduk ya.
Ee, yani bil, billboard mu deniyordu bu oyuna yani böyle bildiğin hani billboard falan deniyordu galiba ve hani bu oyunu oynuyorsunuz yani kısacası. Ya genelde kaybediyorsunuz öyle söyleyeyim. Ben hep denedim ya bunu, her seferinde kaybettim. Yani bu adam aşırı iyi oynuyor. Ee, neyse yani kısacası aynı hani kişisel gelişimde aynı yani böyle bir fikir var ya kısacası.
Bu da böyle bir yer gibi.
Yani hani her şey bizim kontrolümüz altında falan hani. E, aslında hani öyle bir şey yok dediğim gibi hani kader de yoksa eğer yani Allah istemiyorsa senin başarını buna karşılık Allah senin başarıya ulaşmanı istiyorsa yani her şeyi yanlış yap istiyorsan abi yine başarıya ulaşırsın. Anladın mı? Hani mesela Musti'nin şeyi atıyorum. Musti'nin hiç ders çalışmadı yani mesela hayatı boyunca değil mi? Ve hani sonunda e, sonunda adam hiç ders çalışmıyor ve bam diye hani finansal özgürlüğe ulaşacak hani belki yani medya işiyle bilmem ne falan yani ailesinin işinde çalışarak.
Abi evet yani. Ya inşallah bakalım.
E, inşallah hani e, yani sen gerçekten anladın mı? Hani mesela hiçbir şey belli değil. Yani şu an hani Musti'nin yaşındayken çok daha fazla çalışan insanlar. Bu arada şöyle kaslı bir D J'de yaparız yani harbiden. E, yani
Doğru. Reps dediği e, kaldırma.
evet ağır şey aynı. Şey gücü, kaldırma gücü.
Evet.
Ee, yani mesela Musti bam diye hani başarılı olacak ve e, belki hani şey olacak atıyorum ama buna karşılık hani Musti'nin yaşında olan ve gerçekten derslere çalışan insanlar var. Yani böyle sayısalla çok daha sayısalda yüz bin iki yüz bin sıralama yapmış olanlar var ama o kişiler hani şey yapmayacaklar atıyorum. Finansal özgürlüğe hiçbir şekilde ulaşmayacaklar hani. E, tamamen asgari maaşla ölü son işlerde çalışmaya devam edecekler. E, çünkü kader yani tamamen anladın mı? Yani o yüzden her şey bizim kontrolümüz altında değil. E, bizim yapabileceğimiz tek şey şansımızı yükseltmek. Öyle söyleyeyim. Yani bizim yani yapabileceğimiz tek şey hani hayatta hani e, var olan koşullarımızı iyileştirmek hani olabildiğinin en iyisini yaratmak hani kendi şartlarımız hani altında.
Ki bu kötü bir şey demek de değil yani tam tersi. Belki de hani senin kaderinde var yani abi başarıya ulaşmak falan yani. Yani illa kötü bir şey demek yok. Yani insana tabii ki sadece çalış- çalıştığının karşılığı vardır yani. Tabii ki bu arada öyle bir şey var. E, ama hani sadece o değil yani dediğim gibi. Biraz hani kaderin de şansın da yani daha böyle dindar olmayan insanların diliyle şansın da hani etkisi var yani.
Evet.
Harbiden yalnız e, burada da çok derin bir sohbet yaptık ama videonun başında full boş yaptığımız için hani o boşu geçebilenler kısası anladın mı? O boş yapmada çıkmayanlar şu an abi bu sohbeti dinleyebildi yani harbiden.
Ya bilmiyorum hani zaten bizim bu sohbetimizi vesaire böyle hani harbiden dinleyen eden birisi de varsa yani biz zaten gelecekte gerçekten hani bu sohbetlerin vesaire de e, nasıl desem biraz daha değerlendirmek için hani böyle bu sohbetlerden bir şeyler daha çıkarmak için belki de yani buraya böyle bir kayıt atıyoruz.
Evet.
Belki e, bizim tecrübelerimizi falan hani kendi içerisinde biraz da sorgulayıp falan da e, birileri bir şey çıkarır. Ha yani bana soracak olursanız abi bu mesela bizim şu anda ettiğimiz sohbette çok fazla bir tecrübe arayışına girmenize de gerek yok. Çünkü bizim de çok fazla bir tecrübe aktardığımız bir durum yok burada. Her şeyde şu an aynen profesyonel veya bir şeyde hani böyle iyiyiz dediğimiz noktaya daha ulaşamadığımız için yani daha o başarıya tam e, ulaşamadığımız için de şu an yani ne deseniz haklısınız yani o konuda da.
Aynen şu ana kadar. Evet.
Şu anlık bir şey diyemiyoruz.
Evet yani biz yani şu an sadece şu ana kadarki tecrübelerimizi ve hani görüşlerimizi anlattık.